Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere çoğunuzun çok iyi bildiği bir tarif olan sarma ve dolma tarifi hazırladım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi malzemelerim karşınızda. Kuru patlıcanım ve kuru dolmam ve iç malzemelerim. Gördüğünüz gibi öncelikle 1 su bardağı kadar bulgurumu, 1,5 su bardağı kadar da pirincimi kabıma alıyorum ve güzelce yıkadıktan sonra 1 saat kadar bulgurum ve pirincimi dinlenmeye bırakacağım. İçerisinde şöyle dibinde bir su birikiyor. O suyunu çekinceye dek şişmesini sağlayacağım. Bulgurum ve pirincimin bu şekilde yumuşayacak. Bulgurum ve pirincim 1 saat bekledikten sonra tencereme suyumu eklemiştim. Suyumu kaynattıktan sonra öncelikle yarım dizim patlıcanımı içerisine ilave ediyorum. 7 dakika kadar patlıcanlarım suyun içerisinde haşlanacak. Dediğim gibi 7 dakika kadar haşlanması yeterli patlıcanlarım için. Ben yarım dizim kadar patlıcan, yarım dizim kadar da biber kullandım. Siz ailenizin genişliğine göre malzemelerinizi azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ben iç malzememi de yine yarım dizim patlıcan, yarım dizim bibere ve birazcık sarma yaprak ilave ettim sarma sarmak için. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben eğer ki benim gibi birebir ölçüyü de hazırlarsanız büyük bir tencere sarmanız ve dolmanız çıkar. 7 dakika kadar haşladım. Gördüğünüz üzere haşladığım patlıcanlarımı soğuk suyun içerisine aldım ve sıra geldi. Yarım dizim kadar biberlerim vardı. Dolmalık biberlerim. Onu da sıcak suyun içerisine bırakıyorum. Dolmalık biberin haşlanması patlıcana göre daha çabuk olduğu için 4 dakika kadar haşlamamız yeterli olur. Dediğim gibi daha çabuk sıcak suyun içerisinde açıldığı için 4 dakika kadar haşlayıp patlıcanlarımın üzerine ilave ediyorum. Biberlerimi de aldıktan sonra güzelce yıkayıp süzdürmeye bırakacağım kenara. Gördüğünüz gibi hepsi haşlandı ve güzelce yıkadım ve kenara aldım. Sıra geldi içini hazırlamaya. İç malzemesi için öncelikle bulgurumu ve pirincimi güzelce yıkamıştım ve 1 saat kadar dinlendirdim. 1 yemek kaşığı kadar domates salçam, 1 yemek kaşığı kadar da biberimi, biber salçamı ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da nar ekşimi ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kadar da karabiberimi Bir tatlı kaşığı kimyonumu, 2 tatlı kaşığı kadar da yeni baharımı, 1 tatlı kaşığı kadar pul biberimi, 1 yemek kaşığı kadar da nanemi, 2 tane soğanımı, dereotumu içerisine ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağımı, 1 yemek kaşığı da tuzumu kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar da domatesimi yazdan hazırladığım domates, küp küp doğradığım ve kavanozladığım domatesimden ilave ettim ve iç harcımı güzelce karıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir iç harcı oldu. Dediğim gibi siz malzemelerinizi çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Ben bir dizim patlıcan, bir dizim biber ve birazcık yaprak kullandım. Her patlıcana ya da her bibere nasıl ayarlayabilirsiniz? Birer tatlı kaşığı pirinç ya da bulgur ilavesi yaptığınızda tam bir tane biberinizi ya da kuru patlıcanınıza denk geliyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz iç malzemesini. Dediğim gibi iç malzemesini ayarlamak istiyorsunuz. Öncelikle hazırlamadan önce bir tatlı kaşığı kadar pirincinizi dolmalık kuru patlıcanınıza ya da biberinize göre ayarlarsanız, ona göre pirincinizi ilave edip yıkarsanız birebir ölçüyü tutturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her patlıcana ya da bibere bir tatlı kaşığı pirinç ya da bulgur eklemeniz gerekiyor iç harcı için. Gördüğünüz gibi öncelikle patlıcanlarımı dolduruyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tarif oldu. Çoğunuzun da söylemiştim. Evinde zevkle yapıp tükettiği bir tarif. Bu tarifi bir de benden izlemenizi istedim. Gördüğünüz gibi öncelikle patlıcanlarımı doldurdum. Sıra geldi biberlerimi doldurmaya. Az önce de söyledim. İç harcını çok fazla yapmak istemiyorsanız her birine, her bir dolmayı doldururken birer tatlı kaşığı ayarlarsanız iç harcı için önce yıkamadan önce karışık mı yapıyorsunuz ya da sadece pirinç mi kullanıyorsunuz? Bir tatlı kaşığı ekleme yaparsanız mesela 10 tane biber ya da kuru patlıcan dolduracaksınız. Onun teker teker sayaraktan içerisine eklerseniz, malzemelerini de ilave ederseniz tama tam net bir iç harç elde edersiniz. Kesinlikle fazla denk gelmez. Dediğim gibi her dolma için bir tatlı kaşığı pirinç ya da bulgur ilave etmeniz yeterli iç harcını hazırlamak için. Gördüğünüz gibi biberlerimi de aynı şekilde güzelce dolduruyorum. Gördüğünüz üzere bayağı bir büyük tencere hazırladım. Siz ailenizin genişliğine göre malzemeleri çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Ben büyük bir tencere hazırladım. Bayağı bir de çıktı. Gördüğünüz gibi son biberlerimi de tencereme alıyorum. Ve biraz da üzerine yaprak ilave edeceğim. Az sonra yapraklarım şu an suda olduğu için bekliyorlar. Öncelikle kuru patlıcanım ve kuru dolmamı hazırladım. Gördüğünüz gibi yapraklarımı da güzelce sarıp üzerine ilave edeceğim. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Yedikçe yediren bir lezzet. Az önce de söyledim. Çoğunuzun da sıkça evinde yaptığı bir tarif. Bu tarifi bir de benden izleyin istedim. Eğer ki tarifimi beğeniyorsanız, izlediyseniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Desteğinizi benden esirgemezseniz çok sevinirim. Altına da bir beğeni, bir de yorum bırakırsanız en azından izlediğinizi bilirim. Dediğim gibi desteklerinizi benden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz üzere güzelce sardığım sarmalarımı da üzerine ilave ediyorum. Gerçekten sevmeyen yoktur herhalde sarma ve dolma. Hepimizin de Türk milleti olarak severek, zevkle yediğimiz bir tarif, kuru dolma ve sarma tarifi. Bu tarifi ben de sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz tarifimi. Tarifim biraz uzun oldu, kusura bakmayın. İnşallah izlerken sıkılmazsınız, zevkle izlersiniz ve arkadaşlarınızla da paylaşırsınız tarifimi. Dediğim gibi benden desteklerinizi esirgemezseniz videolarımın devamı için çok mutlu olurum. Gördüğünüz üzere güzelce sarmamı da sarıyorum. Kuru biber ve kuru patlıcanımın üzerine ilave ediyorum.
Yapraklarım da incecik, çabucak pişen bir yaprak. Son sarmalarımı da yine sarıp tenceremin üzerine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir tencerede hem kuru dolmam hem kuru biberim ve sarmam çıkıyor. Gerçekten 4 kişilik bir aileye 2 gün yetecek kadar bir tencere kuru dolma ve sarma yaptım. Biz 4 kişilik bir aileyiz. 2 gün fazla fazla yetti bize bu tarif, malzemeler. Az önce de söyledim. Eğer ki ailenizin kalabalıklığına göre malzemelerinizi azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Pirinç ölçüsünü vermiştim. Bir kuru dolma ya da kuru patlıcan için bir tatlı kaşığı pirinç ya da bulgur kullanmanız yeterlidir. Birebir ölçüyü bu şekilde her dolmaya göre bir tatlı kaşığı ekleme yaparsanız birebir tutturursunuz. Gördüğünüz gibi 5 yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ilave ettim ve gördüğünüz gibi 4 yemek kaşığı, 4,5 yemek kaşığı da nar ekşimi ekledim üzerine. Gördüğünüz gibi öncelikle suyumu üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi 2,5 su bardağı kadar su ilavesi yapacağım. Kaynayana dek az sonra bakacağım ve yine suyu azalırsa sıcak su ekleyeceğim üzerine. Kaynattım ve suyu azaldı. 1 su bardağı kadar yine ilave yaptım. Yaklaşık 1,5 saat kadar pişirdim ve çok güzel oldu. Gördüğünüz üzere güzelce demlendikten sonra, o ön sıcaklığı çektikten sonra sizlerle gördüğünüz üzere çok güzel pişen sarmamı ve dolmamı paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı benden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir beğeni, bir kalpçik bırakırsanız da yine çok mutlu olurum. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.